Bir vatandaş olarak ekonomiyi nasıl buluyoruz?
Yani vatandaş olarak ekonomiyi iyi bulan kimse var mı acaba?
Görüyoruz, var.
Yani iyi bulanlar ne kullanıyor biz de onu merak ediyoruz açıkçası. Hani nasıl iyi görebiliyorlar? Artık lüksü geçtik. Sadece temel ihtiyaçları bile almakta herkes zorlanıyor. Kira artışlarını görmeyen, duymayan var mı? Samimi söylemek gerekirse benim evim kirada. Kiracımla iki bin yüz lira kira alıyorum. Şu anda bakıyorum, ben de kira ödüyorum. Ya arayıp da kira artışını kiracıma söylemeye utanıyorum ben. Yani ekonominin iyi olduğunu nasıl düşünebiliyor ki insanlar? Markete haftadan haftaya gittiğimizde geçen hafta aldığımızı bir sonraki hafta daha yüksek fiyatlara alıyoruz. Bu ekonominin iyiye gittiğinin göstergesi mi? Ha, eğer öyleyse problem bizde.
Bu fahiş fiyatlardan esnafı sorumlu tutanlar oldu. Sizce doğru mu bu yaklaşım?
Yani mesela geçen bir çaylarla alakalı çayları toplayan bir market görevlisi gördük. Baktığımızda elindeki stoğu farklı zamlı fiyata satmak bence ticari ahlaka sığmayan bir şey. Şöyle de bir durum var. Çaydan bahsedelim. Yani yüz liraya aldığı çayı şu anda yüz yirmi liraya satıyor ama bir önümüzdeki hafta tekrar sipariş verdiğinde esnaf mu- muhtemelen yüz otuz liraya sipariş veriyor. Bu açıdan baktığımızda esnafa da kızamıyoruz ama elindeki ürünü bilerek tezgaha koymadan fazla fiyata satmaya çalışıyorsa bu tamamen ticari ahlaka sığmaz bir ahlaksızlıktır.
Anlıyorum. Peki gıda ürünlerine yakın zamanda bir K D V indirimi geldi. Faydasını gördük mü?
Yani kredilere de e, krediyle alakalı da bir indirim, krediyle alakalı da bir indirim geldi. Krediyle alakalı bir kampanya geldi. Gördük mü faydasını? Herkes sahibinden nokta com'daki favori ilanlarını paylaştı. İndirim geldi, yüzde otuz ev fiyatları arttı. Yani K D V indirimi, ürün fiyatı, yani insanlarda şöyle bir şey var. K D V'ye gelen indirimi ürüne gelmiş gibi düşünüyorlar. yüzde sekiz, yüzde sekizin X bir rakamı düşüyor. Yani tamamen bence matematikle alakalı bizim vatandaşımızın problemi var.
Bir vatandaş olarak ekonomiyi nasıl buluyorsunuz?
Berbat buluyorum, buluyorum.
Neden berbat sizce?
Yönetilmiyor, çalınıyor, çırpılıyor çünkü. Çalıyor.
Yani hükümet tarafı aslında Türk lirasının değer kaybetmesini dış mihraklara bağladı ama siz katılmıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Pek katılamayacağım tabii ki.
<laughs> Yanlış yönetimden mi sizce?
<laughs> Tamamen soygun düzeninden.
Anlıyorum. Siz katılıyor musunuz efendim? Abicim teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Evet, katılıyorum. Bak elli lira bir atlet. Tamam. Uçuyoruz ya. Uçuruyor adam haklı. Uçuruyorum sizi dedi, uçurdu. Biz de uçuyoruz. elli lira, elli lira. Kaç gram gelir bu?
Hayat pahalılığı var ama vatandaş rahat alabiliyor denildi.
Tabii canım, tabii rahat alıyoruz. Doğru söylüyor. Ne veriyorlar sonra alıyorlar. üç bin lira, iki yüz lira emekli maaşı alacağım. elli liraya atlet alacağım, geçineceğim, öyle mi?
Kurtarmıyor.
Yukarıdaki sorsun. Ben başka bir şey demiyorum. Söyleyeceğim. Biliyorsunuz en ufak söylemde içeridesin. Onun için sorumlu olan kişiyim, ben konuşmak istemiyorum. Ama rezilliğe bakın. elli lira. Bak yeni aldım, etikette üstünde. Tamam mı canım?
Eyvallah abi.
Yapacak bir şey yok. Allah sorsun. Başka bir şey diyeyim.
Nasıl düzelir sizce?
Diyorlar ya bazı ahmaklar. Şey, düzeltirse bunlar düzeltir. Kim batırdı da onlar düzeltecek? Batıran adam düzeltebilir mi ya?
Geçen bir arkadaş diyor, araba diyor kilometrede diyor iki liradan fazla yakmaya başladı diyor. Ondan sonra yani millet çaresiz ve hükümette hiçbir tedbir alma şeyi yok. Yani mev- saldım çayıra Mevlam hayra diye bir şey var ya, hiçbir şey yok yani şu anda. Ondan sonra e, insanlar eve ekmek götüremiyor. Her gün zam zam. Demin markete uğradım. Büyük marketlerden birine. Kolay gelsin dedim. Yine etiket değiştiriyorlardı. Abi diyor günde iki üç defa etiket değiştirmeye başladık diyor. Ondan sonra Allah herkesin yardımcısı olsun.
Amin efendim. Peki sizi en çok hangi zamlar etkiliyor?
Vallahi bir, bir defa Bakırköy uçtu kiralar yönünden. Yani geçen sene iki bin lira olan kiralar Kasım'dan bu yana, yani düşün kaç ay, şu anda altı bin lira civarında. beş altı bin lira arası. Ev kiraları uçtu. E market fiyatları, yani insanlar gıdasını alamıyor yani. Ya bilhassa de bizim şey de yeni yetişen neslin et yemesi lazım, et suyu içmesi lazım, süt içmesi lazım. Çocuksa mama yemesi lazım. Geçen bir hanımefendi diyor ki, abi diyor şey diyor, bez alamıyorum artık diyor. Ufak çocuğu varmış yani. İnsanlar şu anda bir cendere içerisinde yani. Ondan sonra Demirel'in güzel bir lafı var. Ee, tencerenin deviremeyeceği hükümet yoktur diyor. Boş tencerenin. Şu anda maalesef tencere boş. Herkes ekonomiyi düşünüyor ve ekonomiyi konuşuyor. Ha bugüne kadar hükümet bunu yönetiyordu. Bütün seçimlerde bir algı yaratıyordu. Mesela one minute dedi. iki bin on dört belediye seçimlerini kazandı. E şimdi de NATO'ya İsveç'le Finlandiya girsin girmesin. Ama millet artık dinlemiyor bile onlara. Milletin bütün derdi ekonomi. Çünkü eve ekmek götüremiyoruz. Bak siz mesela gençler. Ya en az on milyon genç işsiz ya. Benim tanıdığım bir sürü genç üniversiteyi bitirmiş, master yapmış. Adam evde oturuyor. E babası emekli, açlık verecek durumu yok adamın. Yani Türkiye'nin birinci önceliği ekonomi bence. Ama bunlar gitmeden de hiçbir şey düzelmez. Niye? Çünkü bunlar artık güvenini kaybetti. Ve bunlar insanlardan koptular. Yani AK Parti olarak, M H P olarak insanların nasıl yaşadığını bilmiyorlar. Bunlar hep fakir fukara diye iktidara geldiler. Fakir fukara, garip kurabe diye iktidara geldiler. Şu anda Unuttular insanlara. Çünkü herkes hangi çevrede yaşarsa onu biliyor. Mesela Bakırköy'de, Ataköy'de yaşayan bir genç kız kısmetini Ataköy'den buluyor. Ali Beyköy'deki de Ali Beyköy'den buluyor. Yani bunlar artık insanların nasıl yaşadığını, ekonomisini unuttu. Konu düşünemiyor yani. Bir insanın aç kalabileceğini, evine ekmek götüremeyeceğini, ev kirasını ödeyemeyeceğini düşünemiyorlar artık. Onun için bunlar gitmesi lazım ama bunlardan hesap da soracağız. Devri sabık diye bir şey var, tamam mı? Bu yirmi senede yaptıkları, devletin sattıkları fabrikaları, arazileri, arsaları hepsinin hesabını soracağız.
Ekonomi yerlerde sürünüyor. Millet açlıktan e, inliyor. Kimse kimsenin halinden anlamıyor. Eskiden üç katlı bina vardı. O binanın yerini değiştirdiler. Dediler size yenisini yapacağız. Şimdi bir üst katı e, alt kattan duvarları ördüler. En üst katı yaptılar. Orta katı yapmadılar. Orta kat aşağıya indi. Orta ile alt birleşti. O zaman ne oldu? Üst, ortadaki alta indi. Alt kat oldu. Orta kat alt kata indi. Üst kat daha yukarıda. Yukarıdan aşağı ellerine gelen atıyorlar. E ne oluyor? Hiç, biz de tutuyoruz. Dizimizi karnımıza dayayıp kendimize göre yaşadığımızı zannediyoruz. Günü ikindi akşam olur derdi Aşık Veysel. E İşte bu saatleri böyle ayarlayıp bir kuru çorba içip kafamızı yastığa vurup yatıyoruz. Hepsi bu.
Efendim sizce nasıl düzelir?
Pek düzeldi düzeleceği yok. Ama Millet İttifakı birleşir de kendi aralarında anlaşırlar da her noktaya bir e, geçerli insanı koyarlarsa bir parça durdurabilirler. O da bir parçayla kalır. Bu gösteriyor ki önümüzdeki on yıl bile yetmeyecek. Sıkıntı çekmeye devam edeceğiz.
Bir vatandaş olarak ekonomiyi nasıl buluyorsunuz?
Ekonomik, ekonomi abi gayet iyi. Parası olana çok iyi. Parası olmayana hep kötü zaten. Benim çocukluğumda ekmek karneyliydi. Belki ileride o karneyle olacak ekmek. Çünkü satın alma gücü az olan bir ülkeyiz biz. Batı'da kırk bin dolar yıllık kişi başı gelir. Bizde on bin dolar bile değil. E, on bin dolara ne alınır bir senede? Hesap kitap meydanda. Yani biz teknolojiye dönemediğimiz müddetçe e, e, üretim ama şöyle üretim.
Üretimi.
Yani yükte hafif, pahada ağır mal üretmemiz lazım. Biz ne üretiyoruz? Tren rayı üretiyoruz. Enerji, elektrik, gaz masraf ağır, karı az. Hamallık.
Evet.
Buzdolabı yapıyoruz. Ama bunun yerine ne alıyoruz? Bilgisayar alıyoruz. Başka şeyler alıyoruz. Pahalı şeyleri alıyoruz. Bir kamyon domates veriyoruz. Bir tane bilgisayar alıyoruz. Şimdi bunu değiştirme, bu çarkı döndürme, döndürmek değil, bizim lehimize döndürmemiz lazım.
Döndürme.
Her yerden bağımlılık var. Bu bağımlılığı kıramıyoruz biz evvela. Kuru ekmek de yesek ama bağımlı olmasak.
Ama bir, bir kısım zümre nereden buluyorsa parayı buluyor. Ee, Bodrum'da, Kemer'de, Kaş'ta, Marmaris'te, kışında kayak merkezlerinde yiyor.
Gününü günüyle.
Ama bunlar nereden para kazanıyor onu sorgulayıp ona bir çare bulmamız lazım.
yedi bin beş yüz liradan aşağı şu ortamda biz e, kırk, dış, Ankara'dan geliyoruz dışarıdan.
Hoş geldin.
E, Bakırköy'e yani e, burada ben e, Haydarpaşa Lisesi'nde tahsilimi yaptım. E, Selimiye Askeri Kışlası'nda da askerliğimi yaptım yetmişli yıllarda. Oraları ziyaret için geldim. E, Bakırköy'ü tabii daha e, otuz kırk yıl öncesini biliriz. E, tabii e, betonlaştırılmış, yani gelir getirmeyen yatırımlara yönelmiş e, halkımız. Dolayısıyla sıkıntının da tabii refah ve e, böyle e, yaşantılarında e, fuzuli şeyleri de fazla görüyorum. Yani böyle zevk, e, böyle ihtiyaçların haricinde e, onu kesmek istemiyorlar. Biraz tasarruf etmeleri lazım. Bizleri de Anadolu'da ekonomiyi artırmamız lazım.
Yaşınızı hürmeten soruyorum. Daha önceki ekonomik krizlerin olduğu dönemlerde bu denli zorluk çekmiş miydiniz?
Ha, e, yok, o çekmedik. Ben yetmiş, yetmiş dört yaşındayım. Anavatan Partisi ilçe başkanlığı yaptım on dönem. yirminci dönem milletvekili adayıydım Kırşehir'den. E, bu denli e, ekonomik krizi görmedik.
Simit dört lira olmuş, çok şaşırdım. Gün her gün, geçen gün zam geliyor. Korkunç bir rakam yani. Bir simit dört liraysa artık gerisini siz düşünün. Çok zor yani. Hayat şartları çok kötü. Kalabalık ailelere Allah yardım etsin.